Arkadaşlar ben her gün kendim açıyordum. Bugün hazır yufka varmışmış. Dolapta pek hazır yufka kullanmam. Hemen pratik biçimde kuzinenin içine açarken de size kendim yufka ederken açarken de göstereyim. Şöyle arkadaşlar tepsisine, kuzinenin kendi boyutlu tepsisinin içine şöyle börek yapacağım. İçine hemen sütle zeytinyağı karışımı koydum. Şöyle içini ıslatmak için arkadaşlar. Şöyle. Ben öyle diyorum. Soduk atıyorum. Bazen belli olmuyor. Hemen keşli maydanozlu karışım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şöyle katı katı veriyorum. Şöyle. Bu malzeme çok arı malzeme sevmiyor arkadaşlar. Şöyle hemen bir tepsilik. Şöyle kıvırıverin. Şöyle bir kat daha sürelim. Arkadaşlar. Bu hemen pratik. Benim öbürkü tabii çok uğraştırıyor beni. Aç aç veriyorum ona. Şöyle hemen az az. Çok götürmüyor çünkü malzeme dediğim gibi. Hazır yufkalar götürmüyor. Diğer yufka. Arkadaşlar ben üst sosunu yumurta hiç katmam. Yoğurtla zeytinyağı. Bunun içine iç harcından biraz süt vardı. Bir şey olmaz. Şöyle karıştırıveriyorum. Önce kesem arkadaşlar. Şöyle. Sonra zor oluyor koparması. Şöyle kesiveren arkadaşlar. Şöyle bir daha keselim. Hemen bu hazır kahvaltıda canım isteyiverdiği şekilde olan da. Tamam arkadaşlar, üst malzemesini de şöyle döküyorum. Şöyle. Şöyle. Kızarken fayda şey olsun diye, güzel kızarsın diye. İster çörek otu eklen, ister susam eklen. Benim kalmamış çörek otum var. Çörek otunu her zaman yemeği olan. Ben de eklemedim bugün arkadaşlar. Ekledim güzel oluyor tabii. Şöyle. Tamam. Bu kadar basit. 5 dakikalık bir börek arkadaşlar. Şimdi ben bunu Şöyle acaba bütün mü koysam? Şöyle koyayım. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Bak böreğimizi koyduk. Sütümüzü koyduk. Çayımızı pişirdik. Yumurtamızı koyduk. Tasarruf bakın arkadaşlar. Kaç türlü.
Bak, bak,
Hadi çevireceğim.